Arkadaşlar Ahmet Ercanlar'la soru cevap videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba Ahmet. En sonunda Ahmet'le bir video <laughs> çekiyoruz.
Merhabalar.
Baş başa çok mutluyum.
Yani e, bir türlü denk gelemedik seninle.
Neden evet ya? Niye denk gelemedik?
Yani kısmet değilmiş demek ki yani.
Hep Göktuğ yüzü. <laughs>
Yani e, şans diyelim.
Neyse ben çok mutluyum. En sonunda bunu başarıyoruz. <laughs>
Yani benim şansım seninle program yapmak.
Ya teşekkür ederim ikimizin. Ahmet dün bir tweet attı. Dedi ki arkadaşlar bana sorularınızı gönderin dedi. Merak ettiklerinizi yazın dedi. Sayfalarca dört yüze yakın herhalde soru geldi.
dört yüz, dört yüz civarı soru geldi.
dört yüz.
Ama e, şöyle yaptım ben de. O dört yüz soruyu tek tek okudum. Gerekli e, kişilere, muhataplarına soruların yanıtlarını sordum. Yanıtlarını da aldım. Şimdi bence bomba bir program olacak çünkü özel bilgiler var.
Gerçekten öyle.
Bak söyleyeyim şimdiden. Yani heyecanını arttırayım biraz. Ee, soruları soranların da e, isimlerini almaya çalıştık.
Soruların aynen.
Hep, yani hepsini alamadık ama tabii seçmeye çalıştık.
Özenle taraftarlarımızın isimlerini de söyleyeceğiz burada gelen soruların üstüne.
Evet. Başla istersen. Hızlı hızlı gidelim.
Yani dört yüz tane soruyu tabii ki cevaplayamayacağız ama aralarından en çok sorulanları seçtik.
En çok sorulanları seçtim.
Şimdi ben bunları sırayla söyleyeceğim. Taraftarlarımızdan Osman Artsoy, Yasuo Nokt, Yasin Kurnaz, S. Dayı, Bon Jovi, Ali Gürsoy, Fatih Çımkı, Serhat, Serhat Çiftlik, Eser Amca ve Muhammed Tunç, Ali Arslan bizlere ulaşmış. <laughs> Uzunca bir e, taraftar ismi. Ömer Faruk Beyaz'la sözleşme imzalanabilecek mi demiş.
Evet. Şimdi bu konuyu hemen size e, özetleyeyim. Şöyle, e, Ömer Faruk konusuyla bizzat Emre Belözoğlu ilgileniyor. Yani yönetimsel bir durum yok. Emre Belözoğlu onunla nasıl diyeyim, hani amca yeğen gibi diyeyim. E, ya da baba oğul gibi diyeyim. Bir abi kardeşten de öte çok ciddi bir yakınlık kurmuş durumda ve babasıyla da görüşüyor. Ailesiyle de görüşüyor. Sürekli beraberler, yani tamamen himayesini almış durumda. Buradaki sıkıntı menajerinin, Mehmet Eser isimli bir menajeri var. Git diğer yerde ben Ömer Faruk'u alacağım, işte Almanya'ya götüreceğim, şuraya götüreceğim, yok buraya götüreceğim deyip Fenerbahçe kulübüne geldiği zaman da Ömer Faruk tabii ki burada kalacak demese <laughs> yani, yani menajer kendince oynuyor işte pazarlama taktikleri ama Ömer Faruk'la ilgili yazıldığı çizildiği gibi bir sıkıntı yok. Emre'nin tamamen kontrolü altında konu Emre Belözoğlu'nun, e, bunu net bir şekilde size iletmiş olayım. Sonraki soruya geçebiliriz.
The West S R K Fan bin dokuz yüz yedi. Çok değişik isimler <laughs> var.
Evet. Evet, evet.
Demiş ki Emre Belözoğlu'nun hakemler hakkındaki sözlerine ne söyleyeceksiniz? Gençler Birliği maçında hakem hata yaparsa Emre ne yapacak?
Şimdi bakın geçtiğimiz haftalarda Fatih Terim bir açıklama yaptı. Hakemler işte check-up yapıyor falan filan dedi. Böyle bir karşılık gelmesi gerekiyordu. İletişimde bir tane olay vardı. Boşluk bırakırsınız başkası doldurur. Fatih Terim'in hakemlerle ilgili algısı nedeniyle Son üç dört haftadır hakemlerin biraz dengesi bozuldu. Emre o balans ayarını yaptı yeniden. Bu açıklamasıyla o balans ayarı da şimdi biraz hakemleri de dengeye sokacaktır. Yani biz hiç kimsenin hakemlerle maç kazanmasını istemeyiz. Ne Fenerbahçe'nin ne başka kulübün, ama son üç haftadır Fenerbahçe aleyhine, Galatasaray lehine hatalar oldu. Bu bir balans ayarı konuşmasıydı. Emre bence balans ayarını verdi.
Geliyor o zaman diğer soru. Sarı Lacivert Sokak, Erdal Gül, Ser- Serkan Keskin, Mücahit Can, Dinçer Koru bizlere demiş ki beIN Spor sürekli algı yapıp takım renklerine göre pozisyon veriyor. Hande Sümertaş geldikten sonra Galatasaray yandaşlığı arttı. Yönetim bu konuda ne yapacak?
Allah Allah.
Öyle söylemişler.
Hay Allah. Ya Hande Sümertaş gelince niye Galatasaray yandaşlığı arttı ki?
<laughs> Sence öyle mi? <laughs>
Yani bunu Fatih Terim kovmuştu. Güzel bir güzel bir tiyatro oynadık beyler. <laughs> Herkes rolünü çok güzel oynadı. Çok beğendik gibi. Ya kardeşim zaten şöyle bir şey var. Adamlar diyorum ki her yayında söylüyorum. Hakem yorumcusunu onlar belirliyor. Şeyi Sabri Sarıoğlu'nu onlar sokuyor. Allah aşkına Sabri Sarıoğlu'nun bana bir özelliğini söyleyin ya. Ya bir özelliğini söyleyin. Yorumcu olacak. Bein Spor'un yorumcusu olacak kadar. Tolga Zengin'in bana bir özelliğini söyleyin. Yani neden onlar mesela? Yani mesela üç Temmuz'da Tolga Zengin'in yaptıklarını falan hatırlayanlar var mı? FETÖ komplosu sırasında. Neden onlar? Neden mesela Selçuk Şahin önerildiğini biliyorum beIN Spor'a. Neden onu seçmediler mesela Selçuk son derece beyefendi, düzgün, hiçbir polemiğe karışmamış. Dört dörtlük bir sporcuydu. Sonra Fenerbahçe aldı onu. Öncesinde beIN Spor'un önerildiğini biliyor musunuz? Hayır dediler. Oraya Galatasaraylıları dolduruyorlar. Ya öyle bir yapılanma ki bu futbol düzeni içinde ne yapabilirsin ki? Ha şunu yaparsın, Fenerbahçeliler hepsi bir arada olur. Kenetlenir. Bu düzene karşı mücadele eder. beIN Spor'da bence Başkan Ali Koç onlara gereken nasıl Emre hakemlere verdi? Onlara balans ayarını verdi. Daha da verecek. Geçen Sivas'ında nasıl?
Seni de görür müyüz yorumcu ayağında orada? <laughs> Seni de görür müyüz Fenerbahçe tarafına göre?
Beni, beIN Spor'da.
<laughs>
<laughs> Ya beni alırlar mı Allah aşkına? Beni, beni almaları mümkün mü? Onlar hiçbir zaman doğruların konuşulmasını isteyen insanlar değil. Bunlar tamamen ne biliyor musun? Sistem neye göre? Sisteme göre konuşan insanlar alınır ana akım medyaya. Bizler buradan güçleneceğiz, dev olacağız. Göreceksiniz.
Ahmet'ten iddialı açıklamalar. Demiş ki Burhan Çiçek ve Karınca ama topunuz gelin. Ümit, <laughs> Süleyman Yüksel.
Niki o yani. Güzel miymiş?
Çok değişik. Karınca ama topunuz gelin. Değişik bir isim. Kruse konusu nedir demiş.
Şimdi Kruse konusunu çok kısa bir şekilde özetleyeceğim. Ben o kadar çok soru var ki kısa kısa yapmak istiyorum. Kruse konusunda Beşiktaş, Rebocho ve Karius'a karşı davayı kaybetti. Bakın. Ancak Fenerbahçe kulübünün davasında farklı bir durum var. Fenerbahçe pandemiye kadar bütün yükümlülüklerini yerine getirmiş durumda.
Yani Fenerbahçe'nin pandemi sonrası bir sıkıntısı var Max Kruse ile. Avrupa'dan önemli hukuk büroları Fenerbahçe'ye başvuruda bulundu. Ve bu hukuk büroları bunun bir Bosman davası gibi olabileceğini düşünüyor ve önemli bir dava olarak görüyor. Onlar için de önemli bu dava. Çünkü o hukuk bürosu o davayı kazanırsa e, onlar için de çok önemli bir şey olacak, reklam olacak. Ve Fenerbahçe işlerinden bir tanesini seçti Avrupa'dan bir hukuk bürosunu. Ama Max Kruse'nin de Fenerbahçe'ye açtığı ayrı bir dava var. Bu davada şu an Fenerbahçe kazanır, Max Kruse kazanır diyemeyiz. Çünkü ilk kez olan bir dava. Çok farklı bir dava. İki tarafın da şansları eşit diyelim şu ana kadar. Ama bir dava olmadığında yineleyeyim, iki ayrı dava var. Bir davayı Max Kruse açtı, bir davayı Fenerbahçe açtı. Sonucunu göreceğiz hep beraber.
İlker Kesmeci bizlere ulaşmış. Yönetimin, daha doğrusu sana <laughs> ulaşmış. Yönetimin hakem hatalarını üst perdeden tepki vermesi için hakemlerin daha ne kadar hata yapması gerekiyor?
Şimdi İlker'cim, İlker'cim şöyle ifade edeyim sana.
Hep bir tartışılan konu.
Emre Belözoğlu gereken tepkiyi verdi. Bakın üst perdeden tepki bazen ters tepebiliyor. Tepki çekebiliyorsun. Hakemler içinde de tepki çekebiliyorsun. Emre gereken balans ayarını verdi. Bakın bu bir strateji işidir. Fatih Terim de üst perdeden mi tepki verdi acaba? Hayır. Alt perdeden verdi. Ama mesajı verdi hakemlere. Hakemler hepsi iyi para kazanan adamlar. İşte yatırımları var, evleri, dükkanları, şunları bunları, bu yatırımlara göre maç almak istiyorlar. Ve maç almaları için güç neredeyse oraya koyuyorlar. Emre dedi ki tamam orada bir güç var ama bak biz de güçüz dedi, haberiniz olsun dedi. Bak biz de buradayız dedi, farkındayız her şeyin. Akıllı olun dedi. Daha ne diyeyim?
Siyah Çoraplar ve Kemal Tetik demiş ki her milli maç sonrası neden deplasmanda maç yapıyoruz? Neden Ahmet? Neden?
Şimdi bu yıllardır olan bir şey. Hakikaten bu fikstür konusunda bir gariplik var. Bu garipliği de ben çözemedim. Şimdi Fenerbahçeli futbolcular bugün Macaristan'dan dönüyor. Yarın ter idmanı, cumartesi on altıda maç. Şimdi kardeşim akıl var, vicdan var, izan var. Salı gününe de Sivas Belediye maçını koymuşlar. Vay efendim Fenerbahçe'nin hafta içi kupa maçı varmış. E çarşamba yap Sivas Belediye maçına. Fenerbahçe yarısı P A F takım, yarısı da A takım yedeklerinden oluşan bir kadroyla çıkacak zaten. Ne olacak ki? A Spor orada daha çok para kazanacak diye Fenerbahçe'nin oyuncuları mı sakatlansın? Maç mı kaybetsin Gençler Birliği maçında? Ya böyle bir saçmalık mı olur ya? Televizyonlar yönetiyor resmen federasyonu. O zaman federasyon seçmeyelim. Televizyonlarda temsilciler gitsin federasyonu yönetsin kardeşim. Yanlış mıyım yani? Böyle bir saçmalık mı olur?
<laughs> Sinirlendi.
Oyuncuların sağlığı, şeyi ve Fenerbahçe'nin orada kaybedeceği üç puan önemli değil mi yani? Haklı soruyu soran arkadaşımız.
Sinirlendirmeyin Ahmet. <laughs> Muhsin Orhan bizlere ulaşmış. Latin Amerika'dan genç yetenek transferi yapılacak mı? Var mı böyle isimler?
Şöyle söyleyeyim, sadece Latin Amerika değil. E, Fenerbahçe'nin bir scout sistemi kurmak istediğini üç yıldır biliyoruz. Ama bu kolay bir iş değil. Bir defa insan kaynağını bulmak zor. İkincisi o sistemi kurmak zor. Üçüncüsü de maddi olarak e, çok masraflı bir iş scouting. Yani sen mesela adamı Brezilya'ya gönderiyorsun, Arjantin'e gönderiyorsun, uçak parası, otel parası, adama verdiğin maaş falan şudur budur derken totalde öyle bir şey çıkıyor ki inanılmaz rakamlar çıkıyor ortaya.
Evet, evet. Yüksek maliyetli.
Yüksek bir maliyet çıkıyor.
Hı hı.
Öyle kolay bir iş değil. Bu e, mutlaka Ali Koç buna hayal ediyor, yapacak ama ben üç dört yıl içinde olur diye düşünüyorum. Yani bu kısa vadede ekonomik zorluklar içinde olmaz diye düşünüyorum.
Şu anda öyle bir şey olmaz. O uzun saç demiş ki başkanımızı seviyorum ve saygı duyuyorum. Beşiktaş'ta bu kadar samimi olması hoşuma gidiyor. Biz kötü durumda olsak Beşiktaş ve Galatasaray bize yakın olmaz. Bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum.
Şöyle ifade edeyim. Ben Ali Koç'un buradaki politikasını, stratejisini çok doğru buluyorum. Çok fazla da bu programda yoruma girmek istemiyorum. Bilgi vermek istiyorum ama e, buradaki strateji şu. Fenerbahçe yıllarca on yedi artı bir gibi mücadele etti. Yani on yedi takıma karşı mücadele etti. Hep düşman, hep düşman, hep düşman. Ali Koç da diyor ki ben diyor farklı bir strateji yapacağım. Ben dost olacağım kulüplerle. E, yanıma çekeceğim kulüpleri. Kavga ederken de şey yaparken yanıma çekeceğim ve bu şekilde çözeceğim diyor. Ben saygı duyuyorum.
Bence de. J J bin dokuz yüz yedi bizlere sormuş, demiş ki altyapıdan Melih Bostan'ı merak ediyorum. Çocuğun esamesi okunmuyor. Durumunu merak ediyorum. Israrla merak ettiğini <laughs> söylemiş.
Melih Bostan'ın e, menajeri Merih Demiral'ın da menajeri aynı zamanda. E, böyle bir yetenekli bir oyuncu. Daha yaşamı küçük. Daha on beş on altı yaşında bir çocuk. Çok da yetenekli, üst düzey bir oyuncu olabilir. E, şu anda maalesef alt liglerde maçlar oynanamıyor. Bunun da sebebi pandemi biliyorsunuz. E, oyuncular sadece antrenman yapabiliyorlar. Melih Bostan tahmin ediyorum seneye A takımlı antrenmanlara çıkacaktır. Sonrasını göreceğiz. Kendi gelişimini göreceğiz ama bu çocukların maç yapmaması belli bir jenerasyonda kaybolmasına yol açabilir. Onu da söyleyeyim.
Evet öyle gerçekten. Umarım pandemi Süper Lig'i de vurmaz yani bu arada. Ne olacağı hiç belli olmuyor.